Ölüyorum. Yeter be. Hep eğer verme. Hayır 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 hayır. Heh. Abi iyi ki yapmış ya beni. Öl sen de öl. Heh. Aa, bozdum. Bir şey yap. Heh. Hadi. Varmış. Öldün. Eyvah, ben bunları nasıl halledeceğim? Bak sizin polisiniz mi var? Bir bitmediniz ya. Neyse ödeyeyim. Sen ne güçlüsün ya. Aa, o kim? Benim. <laughs> Öldüm. Ha? Sinek mi kırdı? Ben <laughs> geldim. He. He. İyi adamım. Bu nasıl bir varlık? Bu nasıl bir varlık oğlum? Ha? <laughs> Varlığımız geldi. Hadi. Skibidi Bob. Sizin işiniz bitti. Ay ölüyorum. Kalp krizi geçiriyorum ya. <laughs> Kalkanı beğendin mi ustam? <laughs> Hayır hayır hayır. Bu nedir ya? Nerede? Yapayım mı? Yap. Gördüğün yerine götür. Tamam sibi sibi sibi. Heh. Yerine geç şimdi. Tahtalı köye. Al bunu. Sen nasıl yaparsın bunu? Yaparım. Her şeyi yaparım. Sen şimdi önüme geldin. Öteki geldi. Heh. Ben de senin kralın. Allah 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 Allah. Heh. Son şansın yok. Bam bam. Ha. Ha. <laughs> Ne oldu ya?
Hadi bakalım savaşıyorum şimdi. Hay şimdi yeniyor. Boss gibi değil. Boss gibi değil. <laughs> Bir şey olmadı ki. Yeter artık. Hep aynı şey şeker. Öleceksin. Artık bitecek bu savaş, yeter. Sen ne kadar salakmışsınız de. <laughs> Ölüyorsun. Beni geldim. Nereye kaçtın? Korkak. Ha? Ha? <laughs> Hah, kaçarsın öyle korkak. Yerini bilmiyormuş gibi. Ve benim adım Muzaffer. Benim adım da Kazım var. Artık yeter, ölmeye geldim be. Bitmedi be. Sıkı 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 sıkı. Hı hı. Aynen Allah. Al bakın. Ah, çok acı sanki. Bu ölümcül. <laughs> Öleceksin. <laughs> Ha? Ne oluyor la? <laughs> Ölüyorsun, ölüyorsun. Ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun. Ha, ne oluyor? Ha? Ölüyorum. Bir yerden gerçekten. Ama hayatım savaşıyorum. <laughs> Öleceksin. Arkadaşıma bir şey yapamazsın. Ha? Bunu da. Ha? Ha? Gel kardeşim. Ne oldu ya? O nasıl bir güç? Hayır, öleceksin. Aha, hayır. Abi. Ha. Hipnozize. Kanmam, kanmam ben bu. Onu kara. Ha, kaçtı. Elimden kaçtı. Yeter, hadi gidin. Onu bu gelmeyin. Onu bulup gelin.
Artık yeter be. Eksili bunlar. <laughs> Artık kapımı da kurtarayım. Hadi go. Go. Bitti bitti. <laughs> Bunu nasıl yapacağız ya? Kaçırın bunu. Kaçır kaçır. <laughs> Gizli kalmadı. Ve arkadaşlar bitti. Bay bay.